Herkese merhabalar. Önemli bir gündem maddemiz var arkadaşlar. Çin ve Japonya arasında gerilim tırmanıyor. Japonya'nın ilk kadın başbakanı Sanae Takaichi seçilir seçilmez gerilimi başlatmıştı aslında. Sanae Yasukuni Tapınağı'na gitti. Askeri militarizmin sembolü bu arada. Çin buna çok büyük tepki göstermişti. Ve ayağın tozuyla gelir gelmez askeri harcamaların arttırılacağını söyledi. Ve açıklamaları yine gündemi germeye devam ediyor. Militarist, aşırı sağcı, aynı zamanda Amerika ile beraber işbirliği yapan ve kendisi bir Trump hayranı bu arada. Daha önce de söylemiştim, bu aşırı sağcıların bir Trump hayranlığı var. Ortak noktaları Trump oluyor. Şeye de gideceğiz, onu da konuşacağız. Venezuela meselesine başka bir videoda yine konuşacağız. Orada da Trump hayranı var çünkü. Ve şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer Çin Tayvan'a müdahale ederse bu bizim için hayat memat meselesi. Biz de gerekeni yapmalıyız dedi. Tabii Çin çok sert tepki gösterdi. Yani önce Osaka Başkonsolosu bize uzanan başları keseriz dedi. Tabii sonra sosyal medyadan bu paylaşımını sildi. Ancak hem Çin ordusu hem Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan tepki geldi. Çin ordusu eğer bize yönelik askeri müdahale seçeneği düşünülüyorsa bilsinler ki biz de müdahale ederiz. Yani elimiz armut toplamıyor demeye getirdi. Ve Çin Dışişleri yine tepki gösterip hatta bir adım ileriye giderek eyleme döktü. Çinli vatandaşlara Japonya'ya seyahat uyarısı yaptı. Yani resmen Japonya'ya gitmeyin dedi ve Japonya yeni liderini, çiçeği burnunda liderini suçladı. Askeri militarizmi mi yükseltmek istiyorsunuz? O eski günleri mi özlediniz? Bakalım, gerilim artıyor ve tabii şunu da söyleyelim. Bana göre bu arada Yasukuni Tapınağı çok önemli askeri militarizm açısından. Ee, yani burası, buraya gidip e, ziyarette bulunması hiç de tesadüf değil. Onu söyleyeyim. Yani bütün e, şeye bir mesaj bence. Hem Uzak Doğu'ya bir mesaj, Takaichi'nin mesajı, hem de bence dünyaya bir mesaj. Bunu söylemiştik zaten. Hem aşırı sağ yükseliyor dünyada hem de militarizm yükseliyor. Bölgesel gerilimler, küresel gerilimler artarak devam edecek dedik. iki bin yirmi altı senesi çok kritik. Hatta bence iki bin yirmi yedi yılına kadar ben bunu bekliyorum açıkçası. Çin Tayvan'ı işgal edecek bana göre. Yani artık e, bekleyecek pek de bir e, durumu da kalmadı. Bunu da söyleyeyim, belirteyim. Bunun sebeplerini de söyleyeceğim ayrıca.
Çünkü A B D Çin'i sıkıştırıyor. Her anlamda sıkıştırıyor. Venezuela'da sıkıştırıyor, ticarette sıkıştırıyor. Çin'in bu e, sıkışmışlıktan ve kuşatılmışlıktan e, bir şey yapması lazım. Hatta Çin'e e, çok eleştiri de yapılıyor. Ya neden bu kadar yumuşak davranıyor? Çin bunu bilerek yapıyor. Çünkü güçlenmeye çalışıyor. Çin ordusunu modernize etmeye çalışıyor. Ordusunu modern bir ordu haline getirmeye çalışıyor ki bunun için de iki yüz elli milyar dolardan fazla bir bütçe ayırmış durumda. Amerika'yı da geçecek bu bütçe bu arada. Ve yani çok önemli şunu söyleyeyim. E, adamlar inanılmaz yatırımlar yapmış durumdalar. Ki nitekim e, iki bin, iki bin otuz yılına kadar e, devasa bir ordu kurma hedefi var. Bunu da söyleyeyim. Devasa bir ordu kuracaklar. Ki şu anda bile devasa bir ordu. E, inanılmaz silahlar üretiyorlar. A B D ana kı-, e, kıtasını, ana karasını vuracak. E, bu arada menzile de ulaşmış durumdalar. üç yüz tane nükleer başlığı vardı. Bunu altı yüze çıkarmış durumdalar. Ve altı yüz nükleer başlığı iki bin otuzlu yıllara kadar bine ulaştırma hedefi var. Sessiz sedasız bir şekilde geliyorlar. iki milyar metrekarelik bir askeri alan, askeri üretim merkezi inşa ettiler. Askeri tesis inşa ettiler. Bunu neye hazırlanıyorlar? Küresel güç olmaya hazırlanıyorlar. Her konuda, yani savaş uçakları konusunda, e, hatta uçak gemileri konusunda donanmasını modernize ediyor. Yine aynı şekilde hava kuvvetlerini modernize ediyor. Çin'in burada tek bir eksiği var. Ordusu tamam modernize ediliyor ama savaş tecrübesi yok. İşte bunu da nerede kazanmaya çalışacaklar? Tıpkı Rusya'nın Ukrayna'da kazanmaya çalıştığı gibi. Yani Rusya da uzun yıllar boyunca çünkü savaşmadı. Ee, Çin de Tayvan'da bu savaş tecrübesini bence geliştirmeye çalışacak. Tabii Tayvan, e, işgali kolay olmayacak. on dört tane sahili var Tayvan'ın. Buradan çıkarma yapması gerekiyor Çin'in. Bu on dört sahil bütün hepsi, e, Amerikan silahlarıyla tahkim edilmiş durumda. Çin de bunu biliyor. Peki ne yapacak? Uzun vadeli bir kuşatma. Adayı kuşatma. Adaya gidecek lojistiği kesecekler. Can damarları kesecekler. Amerikan yardımlarını kesecekler ve adanın teslim olmasını, e, bek-, tabii ki, e, bombardıman vesaire bunları yapacaklar. E, ondan sonra da, e, bunu bekleyecekler. Arkadaşlar, Uzak Doğu'da gerilim artıyor. iki bin yirmi altı yılında gerilim bence daha da tırmanacak dediğim gibi. Japonya ile Çin arasında gerilim artıyor. Çin, Tayvan arasında gerilim artıyor. A B D Çin arasındaki ve bölgesel müttefikler arasında gerilim artıyor.
E, bu iş nereye gider? Valla bu iş küresel bir savaşa doğru gidecek. Orası kesin. Yani bunu söylemiştik zaten. Hatta büyük ihtimalle üçüncü Dünya Savaşı Uzak Doğu'da patlak verecek bana göre. Yani birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nın aksine onlar kıta Avrupa'sında başladılar ancak kıta Avrupa'sında artık savaşı başlatacak bir şey yok. Her ne kadar Rusya-Avrupa Birliği mücadelesi olsa da, herkes bunu beklese de ben açıkçası Uzak Doğu'da bu sefer savaşın e, başlatılacağını düşünüyorum. Özellikle Tayvan krizi çok ciddi bir kriz olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ukrayna'da stratejik bir zorluk içine giren Amerika bu sefer de Tayvan'da stratejik bir zorluk içine girer mi? Ya da ya da Rusya'yı e, Ukrayna'da yorduğu gibi acaba Tayvan'ı da Çin'de, e, Çin'i de Tayvan'da yorar mı? Yani Amerika aslında Tayvan'a bir, biraz da saldırısını istiyor. Biraz değil, istiyor yani. Çin'i burada yıpratmak istiyor. Yani burada vekalet savaşları yoluyla savaşlar yürütülmek isteniyor. Çin bu oyuna şu ana kadar gelmedi. Ancak Çin'in de sabrı bir yere kadar. Bence iki bin yirmi yedi en fazla iki bin yirmi sekiz ama ben iki bin yirmi yediye kadar Tayvan'ı işgal edeceğini düşünüyorum. E, çünkü burnunun dibinde, yani Amerika artık Çin'in burnunun dibinde her türlü şeyi yapıyor bu arada. E, Çin de e, yine hem caydırıcılık açısından hem de hedefleri açısından hem de tek Çin politikası açısından bunu büyük ihtimalle yapacak arkadaşlar. E, stratejisini buna göre kuruyor, ordusunu buna göre dizayn ediyor. Çin büyük oynuyor. Her anlamda büyük oynuyor. Teknolojik anlamda büyük oynuyor. Askeri anlamda da büyük oynuyor. Sessiz sedasız işi götürüyor şu anda. Ancak e, ses çıkacak, onu söyleyeyim. Ses çok çıkacak, ciddi çıkacak. Bunu da belirtelim. Herkese iyi günler.